Merhaba arkadaşlar. Bu akşam bir ip misina testi ile ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. ANGRYFISH markasının son zamanlarda ortalıkta bolca gözüken agwx9X isimli ip misinasını test edip kendi yorumlarımı sizlere sunacağım. İlk etapta ipi elle kontrol ettiğimde pürüzsüz gibi gözükse de sağlamlık açısından çok kullanılabilir, tercih edilebilir gibi gelmedi bana. Misinayı ilk gün kullanımımdan sonra makineyi arabamın bagajında sakladım. Ertesi gün tekrar ava gittiğimde misinanın kendi üzerine yapıştırıcı sürmüş gibi yapıştığının farkına vardım. Sonrasında açılabilmesi için ucuna bir kurşun bağlayıp birçok kez atıp çektim. Misinanın iyice ıslanmasını bekledim. Evdeki gerilme testlerinde de biraz daha zayıf gibi gözüküyor eski misinalarıma göre. Misina 9 telli yazılmasına rağmen mikroskop altındaki gözlemlerimde onlarca ince telin sadece burularak bir araya gelmesinden oluştuğunu fark ettim. Daha sonra son 3 senedir çeşitli, çeşitli kalınlıklarını kullandığım Dah markasının misinasını inceledim. Bunda da onlarca ince tel olduğunun farkına vardım. Ama bu misinada bu onlarca tane ipin bir kısım kısım ayrılıp saç örer gibi örülüp bir araya getirildiğini gördüm. Fakat AGWX9'da bu sadece burularak bir araya getirilmiş idi. Şimdi diyeceksiniz ki niye memnun kaldığın misinadan vazgeçtin de yeni bir tercihe girdin, arayışa girdin. Onu da açıklayayım. Sarıkanat çinekop avlarımda iki iğne arasına ben 0.45 8 örgü Dah marka ip misina kullanıyor idim. Artık makaranın sonuna geldi. Yenisini sipariş etme gereği duydum ve ettim. Epey bir süre bekledikten sonra gördüm ki satıcı ürünü göndermemiş. Bir süre sonra da AliExpress satışı iptal edip paramı iade etti. Doğrusu adamın virüsten etkilenmiş olacağını düşündüğüm için ikinci bir kere daha şansımı farklı bir markada denedim. Ama tabii ki bu sipariş ettiğim misina daha kadar tercih edilebilir çıkmadı. Bir sonraki siparişimde yine Dah markasını deneyeceğim. İnşallah bana siparişimi gönderirler. Testlerimde bunun haricinde iki Çin markasının haricinde iki tane de pahalı markayı, farklı Avrupa blokundan gelen pahalı markayı karşılaştırdım. Bunlardan birincisi Berkley firmasının Whiplash serisi bir misina. Diğeri bir Alman markası VFT markasıyla gelen bir misina ama şu anda piyasada yok bildiğim kadarıyla. Her ikisinde de örgünün olduğunu, burulma gibi bir şeyin söz konusu olmayıp saç örgüsü gibi örüldüğünü fark ettim. Bunlardan tabii ki en çok randıman aldığım Berkley firmasının getirmiş olduğu Whiplash misinasıydı. Çok sağlam bir misina. Fakat üzerinde yazan değer Amerikan ölçülerine göre yazılmış. Üzerinde 0.06 yazmasına rağmen 0.12'lere tekabül ediyor. Yani ben onu 0.12 gibi kabul ettim, aldım. Hakikaten çeker değeri şu ana kadar gördüğüm en yüksek misinalı iplerden biri. VFT'de de çok yüksek bir çeker değerine sahip. Fakat çok fazla rüzgar tutuyor. Yelken gibi açılıp gidiyor. Sonrasında eğer ki misinayı gergin saramamış isem bir sonraki atışta misina kusuyor ve düğüm oluyor. Bu misinaları da incelediğimde gördüm ki hakikaten şeye göre, Çin misinalarına göre örgü var ve örgünün şeyi daha sık aralıklarla yapılmış. Videonun devamında misinaların mikroskop görüntülerini paylaşacağım sizlerle. Maliyetinden bahsedeyim bir de size. Sitede 14.18 dolar gibi bir fiyatı vardı misinanın. 1.52 dolar da yol ücreti talep ettiler. Ben herhangi bir şekilde düşük yazın gibi bir talepte bulunmasam da satıcı 10 dolar deklare etmiş. Burada da 10.27 kuruş gibi bir gümrük vergisi ücreti çıktı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videonun devamında mikroskop görüntülerini ekliyorum. Videomu beğendiyseniz, faydalı olacağını düşünüyorsanız beğeni tıklayıp kanalıma abone olursanız